Hocam hoş geldin hocam.
Cengiz abi bir tane tereyağı verir misin? Çatal bıçak yok.
Evet, bol bol.
Evet, sen pompa burada, ben de pompa.
Bak kaşar ver.
İmamın arkasında
Zabıtayı çek, zabıtayı. Bilal Hoca ile çek.
O zaman
İyi yer arkadaş.
Evet. Devlet adamıdır değil mi? Nasıl buldunuz gelen arkadaşlar? Beğendiniz mi ortamı?
Ortam çok güzel. Esentepe'nin tanıtımı için verilen bir yemekti. Çok güzel oldu. İnşallah devamı gelir.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben giderken ben çay alırım ya. Bu çayı getirecek diye beklersen
Kemal, senin yok, karıştırdığım benim.
Ekmeğin tamamını ben yemedim ama.
Yüce Rabbimize hamdolsun, şükrolsun. Allah'ın rahmet, mağfiret ve bereketi burada bulunanların, bu yemekten yiyenlerin ve bu yemek ikramında bulunanların üzerine olsun. Ya Rabbi senden sağlık, sıhhat, afiyet isteriz. Vücutlarımızı sıhhatli, gönüllerimizi şefkatli, yaşantılarımızı ahlaklı eyle. Bizlere hem dünyada hem ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbi nasibi cennet evlerimize, sofralarımıza bereket, geçmişlerimize, ölenlerimize rahmet, kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. El Fatiha.